Bugün şu maçı size artık anlatmama gerek yok.
Today, I don't need to explain you today's game.
Sadece şunları söylemek istiyorum.
Only I want to say this.
Bizim için e, söylenecek sözler bir yere kadar bitiyor artık.
For us, words, for us, it ends until in some point.
Niye? Yani benim için, bu şehir için, elli yılı hasreti olan bir şehir için mücadele falan bunları söylüyoruz.
For me, for this city, fighting for this city, we've been missing for fifty years of this league.
Bunlar bitti. Bugünden sonra kendiniz için bir şey yapacaksanız yapın.
So right now, if you do something for yourself, you do.
Yani ben Giresunspor'a gittim ve Giresunspor'u ayağa kaldırdım diyecekseniz, geleceğinize bir şey bırakacaksanız mücadelenizi bunun için verin.
If you will say, say I went to Giresunspor and I made Giresunspor go up.
Çünkü hepiniz geleceğiyle para kazanacak insanlarsınız.
If you fight, fight for it, because with your future no play no more.
Kendiniz için çıkacaksınız, oynayacaksınız.
You go out for yourself, you will play.
Ben iyi futbolcuyum, benim geleceğim var. Ben bu takımı ayağa kaldıracağım.
You will say, I'm a good player, I have my future.
Sonra hesabını soracağım diyeceksiniz.
And you will say, after I will, I will ask for it.
Bunu insan gibi yapamazsınız bu maçlarda. Biraz robot gibi olmak lazım.
In this kind of games, you have to be like a robot.
Rakibe gülerseniz bu olmaz. Rakibin yüzüne bakarsanız olmaz.
You look at the face of your opponent, you not have to You cannot win this kind of war with laughing.
Gülerek böyle savaşlar kazanılmaz. Çünkü bugün büyük bir savaş vereceksiniz. Ya o adamlar ya siz.
Because you are going to the fight, them or you.
Kimin iyi olduğunu sahada siz göstereceksiniz.
You will show them who is better.
Ben ne söylersem söyleyeyim bu saatten sonra size bir şey fark etmez.
It doesn't matter what I'm telling you right now.
Siz söyleyeceksiniz. Kaptan seni alacak, ortada siz birbirinize söz vereceksiniz.
You will speak. The captain will gather you in the middle and you will promise to each other about your future.
Gelecekle ilgili, şu gençlerin geleceğiyle ilgili bir hikaye yazmak istiyorsanız çıkın yazın.
If you want to do accept dream games,
Allah yardımcınız olsun. Allah kaza bela vermesin.
Beyler son düdük çalana kadar herkes yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz. Haydi! Hep birlikte, hep birlikte saha içinde. Kompak! İyi savunma yapalım. Gerekirse puan almak için iyi savunma. Sonuna kadar. Artık nasıl oynamamız gerektiğini öğrendik artık. Haydi. Unutmayın beyler, biz iyi takımız. Ve nasıl kazanacağımızı da biliyoruz. Buraya da kazanıp döneceğiz. Hadi.
Maç başlıyor. Hepinize keyifli seyirler.
Diliyoruz. Geldi içeriye. Kafa vuruşu ve top ağlarda. Umut Dayır. Serginho top ağlarda gol! iki sıfır oldu Alexis Perez. Pası içeriye, gol şansı Muhammed. üç oldu. Muhammed Gümüşkaya.